Geleceğin metali olarak betimlediğiniz paslanmaz çelik sektörü olarak basın mensuplarıyla bir araya geldiniz. Öncelikle 2024 yılını ve bu yılın ilk çeyreğini nasıl değerlendirirsiniz sektörünüz adına?
2024 yılı paslanmaz için biraz düşüş yılıydı. Bu yıl aynı düşüş devam ediyor. Belli bir yerde paslanmaz ithalatı 750 binden 700 bin lira düştü. Kullanım da azaldı. Biz bunu arttırmak için farkındalık yaratıyoruz. İnsanlara paslanmaz hakkında bilgi veriyoruz. Paslanmazın hijyenikliği, kullanımı, uzun yıllar sağlıklı olmasını anlatmaya çalışıyoruz. Genel olarak ülkenin ekonomik problemlerinden dolayı da bir düşüş var.
Peki siz neler söylemek istersiniz? Özellikle 2025 yılı için hedefler neler olacak?
2025 yılında hedefleri yükseltmeyi istiyorduk ama dünya konjonktüründen olan bir daralmadan dolayı ister istemez geçen seneye biraz daha nazaran yavaştayız. Önümüzdeki sene 2026 yılı inşallah bu şahlanış başlar.
Peki sektör olarak farklı pazarlardan yatırım aldığınızı belirttiniz. Öncelikle Çin'den aldığınız yatırımla ilgili detayları dinlemek istiyoruz. Ayrıca hangi pazarlardan gelen yatırımlar sektöre daha çok katkı sağlıyor sizce?
Türkiye'de halihazırda 1 milyar doların üstünde yabancı yatırım var. 2 Koreli, bir Tayvanlı, bir Fransız firma. Türkiye'de 1 milyar doların üzerinde yatırım yaptılar. Yeni gelen firma Çinli bir firma. 250 milyon dolar Yalova bölgesinde organize sanayide yatırım yapacak. Bu bizleri sevindiren, heyecanlandıran bir gelişme. Sektörümüzde halen canlılık olduğunu, yurt dışından bile talebin olduğunu gösteriyor. Yabancı yatırımcılara kapımız açık. Ama tabii ki biz entegre tesisin kurulması için çalışıyoruz. Entegre tesis kurulana kadar da farkındalık yaratmaya devam edeceğiz.
Peki güncel olarak %12 seviyesinde olan verginin artacağına dair tartışmalar mevcut. Böyle bir şey gerçekleşirse sektör bundan nasıl etkilenir?
Vergilerin artması demek, tencere fiyatının artması, çatal kaşığın fiyatının artması, nihai tüketicinin kullandığı her şeyin fiyatının artması demek. Beyaz eşyanın, evlenecek çiftlerin bile daha çok para harcaması demek. Herhalde hükümet, bakanlık bunu inceliyor. Böyle bir verginin çıkmayacağını düşünüyoruz. Çıkarsa enflasyona da sebep olacaktır. Çıkmayacağı yönünde fikirlerimiz var. Teşekkür ederim.
Paslanmaz çeliğin sektörde en avantajlı grup olduğunu belirttiniz ama sektörün etkilendiği çok sorun var. Sizin en çok etkilendiğiniz problem nedir bu sektörde?
Öncelikle bir kere sermaye yetersizliği. Bankalardaki sermaye yetersizliği, sanayicideki sermaye yetersizliği Türkiye'nin zaten en büyük problemi. Faizler zaten imkansız bir seviyede, çalışmayı durduracak bir seviyede. En önemli şeyin, problemin krediye ulaşım olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz bu sorunlarla ilgili nasıl çözümler arıyorsunuz?
Vallahi sorunlar o kadar büyük ki dediği gibi başkanımızın, yani paraya ulaşmak çok zor. Sermaye sıkıntılı. Kullandığımız, getirdiğimiz, sattığımız muamelede yükümlü olarak maliyeti çok yüksek olduğu için sermayeyi kullanmak gerektiğinde de sermayeye ulaşamadığımız için bizim için de bir sıkıntı oluyor. Bunun sıkıntıları gidermek için öncelikle paranın önünü, faizlerin düşürülmesi gerekiyor. Onu da inşallah gerekeni yaparlar.